Merhabalar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Beklenen gün geldi. Temu'dan aldığımız bütün ürünler bugün elimize ulaştı. Evet, öncelikle hangi tarihte verdik, hangi tarihte elimize ulaştı bunları bir konuşacağız. Sonrasında yavaş yavaş kargomuzu açacağız. Hangisi ne kadardı, gümrük vergisi ne kadar, toplam ortalama ne kadar verdik? Bunların hepsini tek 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 hepinize açıklayacağız.
Ben merhabalar.
Merhabalar Ercan Bey. <laughs>
Merhaba. Ben gerçekten geldiğine şaşırdım. Normalde biliyorsun demiştim sana dolandırıldım mı acaba diye. Benden habersiz verdiğin siparişi. Sabah bir kalktım
Evet, gecenin saat 3.30 ya da 4.30'unda bir enerjiyle bir sipariş oluşturuldu. Ve sağ olsun canım kocam.
dedim ben dolandırıldım dedim. İyice araştırıldı mı dedim. Sen dedin ki yok dedim, bakacağız dedin. Gelecek dedin.
Giderse gider dedim yani, yapacak hiçbir şey yok.
Aynen öyle. Ben dedim hadi bakalım bekleyelim görelim dedim. Ürünler geldi. İnşallah aynı ürünlerdir. Şaşırtma. <laughs> Genelde biliyorsun farklı ürünler de gönderilmiyor.
Şu an bakın hiçbir şekilde açmadım kargoyu. Hiçbir şekilde geldiği gibi dedim ki hemen bir video çekmemiz lazım. O yüzden oturduk, video çekeceğiz. Şimdi öncelikle siparişimi ne zaman vermişim hemen size söyleyeyim. 9 Temmuz saat 3'ü 41 geçe siparişi vermişim. Bu zamana kadar beklememin sebebi gümrüğe takılı kaldı. Uzun bir süre gümrükte kaldı. Sonrasında baktım ki işleme alınmaya başladı. Nasıl yapmışlar? Şöyle söyleyeyim size. Gümrük işlemine girmişler. Gümrük işlemleri tamamlanmış. Sonrasında İstanbul'dan alınmış. MNG Kargo tarafından bize bugün teslim edildi. Yani 9 Temmuz, bugün ayın kaçı? 25'i mi bugün?
25'i.
25'i, yani bayağı beklemişiz.
16 gün beklemişiz.
Değil mi? 16 gün beklemişiz. Gene iyi, fena bir gün değil aslında.
Zaten ortalamada öyle yani Çin'den geliyor.
Çin'den geliyor.
Ortalamada zaten 10 ile 20 gün arası diyebiliyorum ben.
Normal.
Yine 16 gün bence çok iyi. Normalde zaten Türkiye'de bile 5-6 güne iş içinde gidiyor ortalama yani sipariş.
Yani tabii canım. Bir de Çin'den geliyor bu.
Yani bir de Çin'den geliyor, siz düşünün yani.
Bu çok normal. Şimdi sıra sıra tek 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 hepsini açacağım.
Hadi bakalım. İnşallah aynı ürünler gelmiştir.
<laughs>
Hala düşünüyorum.
Bilmiyorum ki hangisinden başlasam. Öncelikle çok bir ürün almak istemedim. Tabii bir şey olur, eder.
Denemek için.
Bütün para gitmesin hani. Biliyorsunuz zaten verdiğiniz zaman bir miktarı geçmesi gerekiyor. Bizim de ortalama ne kadar harcamışız biz?
910 TL yani.
905, 906 TL Vergisi de 209 TL. Yani şöyle her bir ürünün tek tek vergisi oluyor. Atıyorum ki yüksek yani 300-400 fiyatında bir ürün aldığınızda bunun vergisi 40 TL, 60 TL ürüne göre değişiyor. Tabii mesela ufak tefek işte bijuteri ürünleri, küpedir, bilekliktir aldığınız zaman o da 5 TL, 15 TL arasında değişiyor.
Peki bir şey sorabilir miyim?
Tabii.
Her ürünü sepetine eklediğin zaman orada vergisi de yazıyor mu? Ekledi.
Herhangi bir vergisi yazmıyor. Ben bunu hususi kendim bütün hepsini ilk önce sepete attım.
Sepete.
Sonra dedim ki baktım vergisi şu kadar dedim. Atıyorum ki işte 300 TL. Dedim ki şunu çıkartayım acaba dedim. Ne kadar hani olur dedim. Baktım ki 300 TL'den 283 dedim. Demek ki dedim bu ürünün dedim vergisi dedim 20 TL. Oradan hani şey yaptım, düşünerekten hareket ettim.
Tamam.
Baktım ki sonuç bu. Şimdi ufak parçalarla başlayalım.
Tamamdır.
Şöyle küçük minnak tokalar aldım.
Evet. Bakayım. Ürün doğru ürün mü? Evet.
Ürün doğruyorum tamamen.
Evet. Resimdeki de 6 parçaydı.
Kaç parça? 2, 4, 6 parça.
Evet.
Şöyle hatta çıkartayım. Yani güzel tokalar var. Fena da değil.
Değil. Kaliteli. Gerçekten güzel bir şey benziyor.
Şöyle koyayım en azından. Videonun sonunda yakınlaştırırım. Bunu ne kadara almışım? 6 adet sahte inci olaraktan geçiyor.
42.
Bu 42,38 TL olaraktan gözüküyor. Şimdi geçelim diğer takımıza. Yeğenime E harfi kolye almıştım. Bu E harfi 43,98'e almışım bunu. Bunun da ortalama gümrük vergisi ne kadardır? 12 TL falan. Bu arada bunların da gümrük vergisi 10-15 arası şey oluyor. Güzel bir kolye.
Bunlar çelik mi bu bijuteri mi?
Yani çelik olaraktan yazıyor ama tam olarak bir bilgim yok. Onu kullandıktan sonra anca anlayabiliriz.
Bak,
Şöyle güzel bir kolyemiz var. Şimdi sıradaki pakete geçelim hemen. Bu küpeyi <laughs> biraz daha büyük bekliyordum. Ama maalesef küçük geldi. Bu küpenin de bakalım.
9 TL almışım.
Yok o küpe o küpe mi ama?
Evet. Yok. Şu değil mi?
Evet bu küpe.
9 TL. Evet. 9 TL almış. Gayet güzel.
Hatta 9 TL bile değil, 8,5 TL'ye minnacık bir küpe almışım. Bunun da gümrük vergisi 5-5,5 TL falan. Yani gerçekten küçük. Dediğim gibi ben ya bu kadar beklemiyordum açıkçası. Ama tatlı duruyor. Şöyle hemen şey yapayım.
Yine de kullanışlı.
Zımbırtılarını da takalım.
Güzel duruyor bence.
Ya tabii canım güzel duruyordu işte.
Şöyle yapsam <laughs> ne kadar görebilirsiniz bilmiyorum.
Ha.
Gerçekten küçükler. Demek ki fiyatına göre biraz da şey olmuş.
Yani
Aa bak bunlar tam istediğim gibi gelmiş. Bir çift daha küpe aldım.
bunlar da küpe.
Bunların modelleri biraz daha farklı.
Şu hangisi?
Aşağıdaki.
Evet. 20 lira.
Gloss Hop küpeler diyor. Bakır küpe olaraktan geçiyor. 20 TL. Yani görüntüsü olsun çok tatlı.
Evet, güzel duruyor.
Küçük de değil.
Yok, orta güzel.
Normal.
Evet.
Yani diğerlerine göre normal. Bence ben beğendim. Bunun da maliyeti ortalama 8 TL falandı. Geçelim diğer ürüne. En güzellerini sona sakladım. Halka bir küpe aldım. Bu da bakır renk. Bunların boyutu da gayet normal. Çok tatlı duruyorlar. Büyük değil, küçük değil. Her türlü takılır.
20 lira oldu herhalde. Vergisi de var. 18 lira.
Yani 18 TL vergiyle birlikte işte 25'e falan anca gelir bunlarda.
Artı vergi. Fiyat olarak gayet düzgün.
Evet.
Ürünler de aynı gibi duruyor yani şu anda hiçbir farklılık yok.
Aynen öyle. Bir tane çelik bileklik bu.
35 lira almışsınız.
Evet, bu 35 TL. Biraz büyük geldi herhalde bana ama şöyle göstereceğim size de. Şöyle göstereyim.
Arkasını göster istiyorsan ama diğer türlü durmuyor mu?
Aynen. Şöyle yok.
Heh.
Diğer türlü değil de şöyle göstereyim size. Şöyle bir bakır tel gibi böyle bir bileklik. Hatta erkekler de kullanabilir sanki.
Yani biraz öyle duruyor.
Dene. Yok, gitmedi hayatım.
Yok, gitmedi.
<laughs>
<laughs>
Ne kadar almışız? 35,5 almışız. Bunun da ortalama sanırım yanlış hatırlamıyorsam 12 ya da 13 TL'ydi vergisi. Şöyle küçük küçük tokalar aldım yeğenlerime. Bunları da hemen açalım. Ne kadar almışım? 12 TL'ye almışım. 4 adet.
Evet, gayet güzel.
Evet, güzel ama biraz sanki boncukları düşmüş gibi.
Çin'den geliyor, normal değil mi?
Yani ne bileyim o kadar kargonun içinde bilemedim ama fena durmuyor. Gene güzel duruyor.
Evet, şık duruyor.
Yani çocuklar için daha ne kadar? Ya çocuk isterse yetişkin benim için fark etmez. Bunlar da çok güzeller. Bunun gün vergisini söyledin mi?
12 lira artı işte 3-4 lira.
5 TL falan yani.
Hı.
En düşüğü 5-6 TL falan oluyor. Şimdi gelelim en hassas, en farklı şeylere ve inanın uyguna aldım. Gerçekten uyguna aldım. Öncelikle
Onu açalım.
şu bikini açacağım.
Açacağım mı? <laughs>
<laughs> Denemeyeceğim ya sonuç olarak açacağım. Bikini aldım. Altlı üstlü. Ya sana bir şey söyleyeyim mi? Yani gerçekten kalitesi çok güzelmiş.
Gerçekten.
Evet.
Şöyle bir bikini aldım. Alttan şöyle lastiklerini açayım hemen. Bir bikini ve altı da gayet hani ince falan değil. Şöyle göstereyim.
Kaça almışsınız?
Gayet çok güzel bir bikini almışım. Ve bunu inanamayacaksınız 101.78 TL'ye almışım.
Çok uygun almışsın. Gerçekten.
Gerçekten çok uygun almışım.
Şaşırtıcı yani.
Yani şöyle söyleyeyim. Bunun ortalama vergisi 35 ya da 45 arasıdır. Yani bana 150 TL falan geliyor.
Çok iyi. Özellikle de burada hiçbir şey almışsın.
Yani ben şu an bu takımı zaten Türkiye'de almış olsaydım ne kadar alırdım? 350, en kötü 350 TL'ye anca alırdım. Onu da bulabilirsem. Yani bu ürünü gerçekten çok beğendim ben.
Evet güzel. Rengi de güzel.
Evet. Şimdi gelelim ikinci bikinimize. Bunu da çok severek aldım. Benim çok hoşuma gitti. Bakalım bunun.
Hmm.
Şöyle çaprazlama geliyor. Bunların resmini koyabilirsem koyacağım. Çaprazlama bir bikini. Arkası da çaprazlama geliyor. Alt kısmı öyle küçük falan değil.
Evet güzel.
Normal hani. Ve kumaşı da çok güzel. Kumaşı da beni hani cezbetti.
Değişik çizgili bir model.
Evet. Düz renk siyah diyor. İki parça diyor ve buna 238 TL vermişim. Bunun da ortalama vergisi olsun olsun 45-55 TL yani. Bunu da 300 TL'ye almış oluyorum.
Peki bir şey sorabilir miyim? Buradaki satıcıların hepsi farklı farklı satıcılar mı yoksa tek
Tabii. Evet, birçok aynı Trendyol'daki gibi birçok satıcı var.
satıcı mı?
Herkesin fiyatları farklı ama şuna dikkat etmenizi isterim. Bir ürünü alırken o ürünün başka satıcılarda olup olmadığına dikkat edin. Ve varsa en azından yani şu an ben atıyorum ki bunu 230'a 250'ye aldım. Siz belki bunu 210'a belki 190'a alabilirsiniz, bulabilirsiniz diye düşünüyorum ben.
Peki bu kargoları nasıl birleştiriyorlar? Farklı farklı satıcıdan geliyordu. Ben onu anlamadım.
Yani onu ben de pek çözemedim. Büyük ihtimal hepsi oranın Çin gümrüğünde hepsi birleşiyor.
Birleşiyor.
Ona göre toplu şekilde temin ediyorlar bize.
Ya da tek bir depoya birleştirip tek bir depodan gönderiyorlar.
Olabilir, olabilir.
Olabilir. Çünkü çok farklı. Şimdi dikkat ettim. Hepsinin satıcıları farklı farklı ama tek kargoda geliyor.
Evet, evet.
Bu da çok değişik.
Aynen.
Demek ki
Ve güzel, güzel ya bu şekilde olması güzel oldu.
gayet güzel.
Burada bir tane daha küpe çıktı. Bu da küçük. <laughs> Bunu da bu kadar beklemiyordum. Ama fiyatına göre gene gayet normal.
Onu 16 liraya, 17 liraya almış. Gayet iyi.
Ve şey yani hani ne bileyim kalite olaraktan da güzel duruyorlar.
Güzel duruyor, evet.
Bunların hepsini zaten göstereceğim size. Detaylı bir şekilde. İşte can alıcı noktaya geldik. Son parçamız. Beni gerçekten böyle zınk diye vuran parçalar vardır ya insanın. Öyle bir parça. Pembiş pembiş. Bunu ne kadar almışım? 160.28'e almışım.
Gerçekten güzel.
Aşkım dur daha açmadım.
Yok, fiyat olarak güzel. Onu demek istedim.
Tabii canım fiyat olarak gerçekten güzel.
Yani şimdi sen şu an bütün bu parçaları toplam 900 liraya almışsın. 900 liraya biz burada bunun bir tanesini zar zor alırız.
Şöyle göstereceğim hemen. Yani gösterebiliyor muyum onu da pek bilmiyorum ama şu arkasını biraz gevşetirsem olacak gibi.
Evet.
Şöyle çok güzel bir parça. Kumaşı olsun, dokusu olsun çok iyi. Alt kısmına bakalım. Normal alt kısmı da gayet iyi.
Evet, güzel.
Yani ne ince ne kalın. Bence gayet güzel ve şık duruyor.
Bunu da
Aldığımız ürün mü? Evet, bence aldığımız ürün yani.
evet, birebir aynı.
Ha, değişikse de yapabilecek bir şey yok. Birebir gibi gözüküyor. Ne kadar almışım bunu?
160 liraya.
160.28'e almışım. Bunu da dediğim gibi ortalama yani vergiyle birlikte 200-210'a falan geliyor.
200 lira.
Yani ben bu alışverişten çok memnun kaldım. Beni gerçekten şu an etkiledi gibi bir şey.
Yani 900 liraya bence çok güzel.
Yani kandırılmamışım yani.
Yok, kandırılmamışsın, dolandırılmamışsın. Bence de 900 liraya gerçekten iyi. Yani Türkiye'de alsam belki bunun bir tanesini veya iki tanesini anca alırız 900.
Yani diyorum ya bir bikini zaten Türkiye'de en kötüsü yani. Pazarlara gitsen bir 350'ye falan bulursun. 300-350. Ama diğer türlü böyle bir X mağazalara girdiğin zaman hiçbir şekilde 500-600'den aşağı adam akıllı bir zaten bikini bulamaz. Ha, bulursun ama belki basit olur.
Evet.
Hani normal bir şey olur ama diğer türlü bulunacağını zannetmiyorum.
Evet, tekrar sipariş veririz. İnşallah bu sefer de bana sipariş verir.
Yani inşallah bakarız.
<laughs> Bakalım.
Belki bu sefer araba için verebiliriz. Çünkü araba için çok güzel aksesuarlar var.
Evet.
Hani küçük çöp kovaları olsun, böyle bardak tutucuları olsun, küllükler olsun.
Tamam.
Biraz inceledim ben, ona da baktım, merak etme.
Tamam.
Sepette bazı şeyler de duruyor.
İnşallah.
Hani bir kontrol edersen zaten büyük ihtimal sen sipariş vereceksin bunları.
Tamamdır.
Yani ikinci siparişte inşallah daha farklı. Bu sefer aksesuar için, araba aksesuarları için olacak siparişimiz. Bundan sonraki videomuzu bekleyin. Daha değişik şeylerle geleceğiz.
Evet.
Biz çok memnun kaldık. Umarım siz de memnun kalmışsınızdır.
Kesinlikle.
Bizi takip etmeyi unutmayın bu arada.
Kendinize ve kendinize dikkat edin.
Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.